Burak, geç Apache'lerin yanına seni çekeyim. Geç.
Ve karşınızda Türk Apache ve gerçek Apache'ler. Polonya'da Apache'ler.
Bunu her gün yeni bir Apache'ye yollayacağım. Facebook'ta sayfa var.
Ne var?
Tamam. Her gün yeni bir Apache.
Bakayım mı bir?
Türk Apache. Çok geç çıkmadı acım ya. Çünkü seni şu anda almak zorundaydım.
Ha, tamam ya, önemli değil.
Sen burada. Tamam. Yollarım sana, Apache olursun.
Tamam.
Sen videoya mı alıyorsun? Ben de mi video alsam?
Polonya'da Apache'ler, evet.
Arkadaş anlat Apache'leri ya. Evet. Her zaman bahsettiğimiz Apache'leri şu anda görüyoruz. Bunlar halis mulis gerçek Apache. Ama amacımız Türk Apache'lerle bu Apache'leri buluşturmak bir şekilde. Evet, bunlar da Apache adaylarımız diyoruz.
Bunlar da Apache severlerimiz.
Evet, Apache severler var. Aralarında Apache, ileride Apache olabilecek adaylar var. Ama biz tekrar Apache'lere dönelim. Orijinal Apache.
Ve gerçek Apache'ler burada. Bu da bir Türk Apache.
Arkadaş ben almamışım herhalde abi.
Burak Bey, Apache'leri nasıl buldunuz?
Vallahi gerçek mi bilmiyorum ama gerçekse iyiler ya.
Peki Türk Apache'lerle bu Apache'ler arasındaki fark nedir?
Bize aslında farkımız yok. Kaynağımız aynı. Onlar Sibirya'dan Amerika'ya geçmişler. Haberin yok mu?
Evet, yeni bir iddia ortaya atılıyor. Apache'ler Türk mü?
Evet.
Ha?
Apache'ler Türk mü?
Evet. Burak Keserkaya'dan gündemi sarsacak bir iddia daha. Apache'ler aslında Türk mü? Arkadaş ben yeni kaydadım ha.
Bu gördüğünüz Apache'ler Amerika'nın bağrından kopmuş.
Arkadaş düğmeye basıyorum. Hatta böğründen koptu geldi.
Polonya'ya gelmişler.
Evet.